Merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere güzel video sunacağım okul zamanı. Yanımda galiba Aslan Kaan var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, okul zamanını soracağız. İyi seyirler de ben evin içinde kapalı kaldım. Uf ya, okula da geç kalacağım. Bir kırayım.
Çocuk gelmiyor ya. Ben, ben de şöyle tuvaletimi yapayım.
Hocam bekleyin, geliyorum.
Tuvaletimi. Kıçımı çıkardım.
Koşa koşa geliyorum, okulumu seviyorum. Koşa
Şöyle sifonu da çekelim.
geliyorum. Okulumu seviyorum.
Sen kimsin? Yabancı.
Hocam ben yeni geldim buraya.
Geç sıranı.
Benim sıram yok.
Sıra var. Orada sıra yok. Şu kenara kay. Tamam. Şuraya otursana.
Nereye?
Şuraya.
Buraya.
Hı. Yoklamayı alayım bari. Üstünü çıkar.
Hocam.
Çıkar üstünü.
Soyunayım. Oh, soyundum.
Kaan.
Bu da.
Ahmet.
Yok.
Halil.
Burada.
Halil. Halil yok mu?
Burada hocam. Geç gel. Şimdi gelir.
Tamam. Ee, Ahmet.
Yok.
Bünyamin.
Burada.
Kerem.
Burada.
Tamam, bu kadar galiba. Burada diyordu, bu burada diyorsun da hiç kimse yok ki sınıfta. Tek sen varsın. Nereye giriyorsun?
Tuvalete girdim ya.
Tamam.
Oh. Şş. Hocam.
Tek altın kalsın evladım.
Pantolon mu giyeyim? Pantolonumu çektim. Oh.
Zil çalması zil çalması lazım.
Ana. Bundan attı pezevenk.
Lay la lay. Lay la lay la lay la lay.
Teneffüs.
Bitirdik ilk dönemi, gitti
Hocam nasıl drift atıyorum?
Görmek acı, sıfır vermiş kimyacı, tahmin etmiştim zaten, manyak çıktı bu karı. Niye zayıf dersleri,
Ben kötü öğretmenim lan. Buralarda toz yapma bak, döverim seni.
Ben P D R ne derim, canım sıkıldı gene, nasıl gideceğim eve, çalışmayınca derse, keder çıkarır ringe.
Kuru fasulye.
Baktım biraz gençlere, kaynattım ineklerle.
Burak abi de geliyor. Hocam ben eve iki dakika gidebilir miyim?
Öğle tatilindesin ya.
Teşekkürler, ne zaman güldü zaten.
Tamam. Seni döveceğim ama.
Siktir et sağı solu, tuttum evin yolunu, dualar okuyarak açtım
Şşş. Şşş.
<laughs>
<laughs>
Eder karneye baktı, hemen teşekkür attı.
Al
Lan evimin üstünden.
sana. Aa, aa. Aa, gel, gelemedi ki, gele.
Karnedeki birlerde şampiyonluk
Al sana. Al, al. Aa, uçtu.
Bizim sevdamız böyle.
Ya nereye atıyorsun ya?
Sever, ne öğretmen ne
Headshot. Headshot.
Ya of.
Lay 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 lay
Al sana. Küçülmüyor. Oo.
Zil çal, zil çaldı. Zil bitti. Zil bitti evladım, nereye gitmeye çalışıyorsun sen?
Melenaz Köprüsü'nün ikinci başına. Hocayı dövelim ailece. Hocamızı dövelim ailece.
Seni var ya çıktığın yere delik ederim ha.
Popomu ye.
Nerede bakayım?
Ne?
Popom.
Ah. Dur açılmıyor. Bozuk. Anam anam anam. Hocam hocam sıkmayın. Hocam ayaklarımı sıkmayın.
Ah.
Hocam hocam tamam döversiniz hocam. Size suratınıza başlayayım ben.
Ah, biz.
Murtaza. Murt. Bir daha at. Oynamayacağım ya. Bir daha hocam.
Bak.
Ah! Hadi geç sınıfa. Bu kadar şaka yeter.
Kapı? Heh. Böyle açılıyormuş. Swap swap. Ah hoca geldi.
Yerine geç.
Sen kendi oluyor.
Yerine geç dedim bak.
Buraya otur. Allah kahretsin.
Oh.
Kıçımı yiyeyim. Kıçımı yiyeyim.
Bak.
Okul hayatı bitti. Defteri çöp attım.
Bak atacağım bak ha.
<laughs> Gidemiyorum.
Geç lan yerine. Lan tebeşir var mı lan sende? Okula tebeşir yok.
Hocam evde kaldı.
Dur ben senin evinden gideyim alayım.
Hayır ya, bana ne? Git kendi evinden al. Kocaman kafalı. Git lan evine. Yok şaka yaptım.
Bak gelme oğlum. Tavuk atarım suratına. Aa yavru çıktı.
<laughs> Dondu o da.
Üstüme atlıyor lan, beni öpüyor.
Yalar yutar seni. O tüm ismi eşeği anne. Sakın eve girme. Hocam satma. Arda ev. Al onu aşağı.
Al aşağı vur yukarı. Al aşağıyı vur yukarı. Al aşağıyı vur yukarı. Öldürdüm oni. Oni öldürdüm. Öldürdüm oni. Öldürdüm oni. Öldürdüm. Tuvaletimi yapacağım lan, çık. Tuvalet yeri buraya mıydı ya?
Çık lan evimden.
Tuvaletimi yapacağım lan.
Burada tuvalethane yok.
Nasıl yok ya?
Yok. Ara.
Lan bu da zıplıyor, götüne bir tane atacağım. Geberecek.
Hocam koşun koşun koşun. İşediniz donunuza.
Şuraya salayım ben.
Hocam yavaş işiniz. Yağmur yağdı ya.
Kaçma buraya gel. Kaçma buraya gel dedim. İşeceğim üstüne, kaçma.
Ben de sana işeceğim.
Şşş.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum. Hocam ne işediniz ya? Sırılsıklam olduk.
Dur. Kakamı yapacaktım değil mi?
Oğlum çıkarayım şunu. Dur çıkarayım. Lan.
Hocam tamam hocam hocam hocam. Hocam. Alice Kalibera.
Oh. Kapıyı aç lan.
Kapı açılmıyor.
Lan kilitledi mi beni?
Ah.
Beni kilitledin he. Taktiğe geleceksin oğlum. Ah!
Yapacağım. Vallahi çıkacağım.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu okul zamanı tam olmadı ama kavga oyunu oldu. Kusura bakmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın.
Çu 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 çu.
Görüşürüz. Ya sana ne oluyor ya?